Küçük Yüreklerin Büyük Işığı bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalplerin nurla dolup taştığı bir köy varmış. Bu köyde Zeyd adında sekiz yaşında bir çocuk yaşar, çok meraklı, çok akıllıymış. Ama Zeyd bazen dünya koşturması içinde ibadetin ve iyiliğin anlamını unutacak kadar dalgın olurmuş. Bir gün Zeyd ormanda oyun oynarken yolunu kaybetmiş. Hava kararmaya başlamış ve Zeyd çok korkmuş. Bir ağacın altına oturup dua etmeye başlamış. Allah'ım, lütfen bana yardım et. Yolumu bulmam için bir ışık gönder. O anda gökten bir yıldız kaymış ve ormanda parlayan bir ışık belirmiş. Bu ışık Zeyd'i bir patikaya doğru götürmüş. Zeyd şaşkın ama mutlu bir şekilde ışığı takip etmiş. Derken karşısına nur gibi bir nine çıkmış. Dokuz şefkatle gülümsemiş. "Evladım, neden böyle üzgün ve korkmuş görünüyorsun?" diye sormuş. Zeyd başından geçenleri anlatmış. Dokuz şöyle demiş. Korkma evladım. Allah'a inanç ve dua kalbin en güçlü pusulasıdır. Ama sadece zor anlarda değil, her zaman ona yakın olmalıyız. Gel, sana bir hikaye anlatayım. Zeyd dikkatle nineyi dinlemeye başlamış. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem izlerinden gitmek nine şöyle demiş. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çocukken dahi hep doğru ve güvenilir biri olmuştu. O yardımlaşmanın, dürüstlüğün ve ibadetin en güzel örneğiydi. Şimdi sen de aynı yolu izlersen kalbin hep huzurla dolacak ve Allah'ın yardımı hep seninle olacak. Zeyd merakla sormuş. Peki ben peygamberimizin yolunda yürümek için ne yapmalıyım? Dokuz, Zeyd'e şu nasihatlerde bulunmuş. Namaz kılmak. Namaz seni Allah'a yakınlaştırır. Sabah, öğlen, akşam fark etmez. Her zaman Allah'ı hatırlamanı sağlar. Dürüst ve iyi kalpli olmak. Yalan söyleme, başkalarına yardımcı ol. Kalbin temiz olduğu sürece Allah seni sever. Paylaşmak. Bir ekmeğin varsa yarısını ihtiyacı olanla paylaş. Yardımlaşmak seni büyük bir insan yapar. Zeyd, dokuzu dinledikçe kalbindeki korkunun yerini huzura almış. Dokuz, Zeyd'i evine kadar bırakmış. Eve vardığında Zeyd annesine koşmuş ve başından geçenleri anlatmış. O günden sonra Zeyd her sabah kalkıp namaz kılmaya, çevresine yardım etmeye ve dua etmeye başlamış. Zeyd'in iyiliği ve sevgisi tüm köye yayılmış. Herkes ona hayran olmuş ve Zeyd her gece yatağına yatmadan şöyle dua etmiş. Allah'ım, kalbimi iyilikle doldurduğun için sana şükür ederim. Beni hep doğru yolda tut.
Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri dinleyene, biri de Zeyd gibi temiz kalplilere. Küçük yüreklerin büyük ışığı bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalplerin nurla dolup taştığı bir köy varmış. Bu köyde Zeyd adında sekiz yaşında bir çocuk yaşar. Çok meraklı, çok akıllıymış. Ama Zeyd bazen dünya koşturması içinde ibadetin ve iyiliğin anlamını unutacak kadar dalgın olurmuş. Bir gün Zeyd ormanda oyun oynarken yolunu kaybetmiş. Hava kararmaya başlamış ve Zeyd çok korkmuş. Bir ağacın altına oturup dua etmeye başlamış. Allah'ım, lütfen bana yardım et. Yolumu bulmam için bir ışık gönder. O anda gökten bir yıldız kaymış ve ormanda parlayan bir ışık belirmiş. Bu ışık Zeyd'i bir patikaya doğru götürmüş. Zeyd şaşkın ama mutlu bir şekilde ışığı takip etmiş. Derken karşısına nur gibi bir nine çıkmış. Dokuz şefkatle gülümsemiş. "Evladım, neden böyle üzgün ve korkmuş görünüyorsun?" diye sormuş. Zeyd başından geçenleri anlatmış. Dokuz şöyle demiş. "Korkma evladım. Allah'a inanç ve dua kalbin en güçlü pusulasıdır. Ama sadece zor anlarda değil, her zaman ona yakın olmalıyız. Gel, sana bir hikaye anlatayım." Zeyd dikkatle nineyi dinlemeye başlamış. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem izlerinden gitmek nine şöyle demiş. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çocukken dahi hep doğru ve güvenilir biri olmuştu. O yardımlaşmanın, dürüstlüğün ve ibadetin en güzel örneğiydi. Şimdi sen de aynı yolu izlersen kalbin hep huzurla dolacak ve Allah'ın yardımı hep seninle olacak. Zeyd merakla sormuş. Peki ben peygamberimizin yolunda yürümek için ne yapmalıyım? Dokuz, Zeyd'e şu nasihatlerde bulunmuş. Namaz kılmak. Namaz seni Allah'a yakınlaştırır. Sabah, öğlen, akşam fark etmez. Her zaman Allah'ı hatırlamanı sağlar. Dürüst ve iyi kalpli olmak. Yalan söyleme, başkalarına yardımcı ol. Kalbin temiz olduğu sürece Allah seni sever. Paylaşmak. Bir ekmeğin varsa yarısını ihtiyacı olanla paylaş. Yardımlaşmak seni büyük bir insan yapar. Zeyd, dokuzu dinledikçe kalbindeki korkunun yerini huzura almış. Dokuz, Zeyd'i evine kadar bırakmış. Eve vardığında Zeyd annesine koşmuş ve başından geçenleri anlatmış. O günden sonra Zeyd her sabah kalkıp namaz kılmaya, çevresine yardım etmeye ve dua etmeye başlamış. Zeyd'in iyiliği ve sevgisi tüm köye yayılmış. Herkes ona hayran olmuş ve Zeyd her gece yatağına yatmadan şöyle dua etmiş. Allah'ım, kalbimi iyilikle doldurduğun için sana şükür ederim. Beni hep doğru yolda tut. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri dinleyene, biri de Zeyd gibi temiz kalplilere.